Herkese yeniden merhabalar. Büşün Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için bir tepsi dolusu pratik su böreği tarifi hazırladım. 11 adet bezeyi iki seferde açarak tek tek açmakla uğraşmadan ilk defa hazırlayanlar bile kolay bir şekilde hazırlayacak yöntemle su böreği tarifimi hazırladım. Tüm detaylarını sizlerle paylaşıyorum. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ederek tarifime başlıyorum. İlk olarak bir silme yemek kaşığı tuz ve 7 adet yumurtayı uygun bir yoğurma kabının içerisine alıyorum. Yarım çay bardağı ılık su ilavesi yaparak spatula yardımıyla karıştıralım. Bu arada tarifte kullanmış olduğum yumurtanın boyu M boy kullandım. Büyük yumurta kullanırsanız 6 adet yeterlidir. Kontrollü bir şekilde daha önce elemiş olduğum unu azar azar ekliyorum. Diğer yandan da karıştırıyorum. Toplamda 6 su bardağı un kullandım. Unun cinsine ve markasına göre bu miktar değişiklik gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde ekleyelim. Tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitredir. Tekrar un ilavesi yaparak spatula yardımıyla karıştırarak yediriyorum. İçerisinde bol yumurta olduğu için yapışkan bir kıvamda hamur olacaktır. Lütfen daha fazla un ilavesi yapmayalım. Bu arada buraya kadar beni izleyen izleyicilerimden, arkadaşlarımdan yorumlarınızı bekliyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, birbirinden tariflerden ilk siz haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın diyerek tarifime devam ediyorum. Spatula ile karıştırmakta zorlandığım için artık elimle yoğurmaya geçiyorum. Kalan unu da ekleyerek, yumruklayarak iyi bir şekilde yoğuralım. Lütfen daha fazla un eklemeyelim. Çünkü yoğurdukça yapışkan bir yapıya sahip olduğu için un ilavesi gerekecektir. Kıvamı ele yapışmayan yumuşak bir kıvamda olduğunda un miktarı yeterlidir. Görüntüde görmüş olduğunuz kıvamda olduğunda lütfen daha fazla un eklemeyelim. Elinize yapışabilir, bu çok normal. Bir miktar undan yardım alarak elinizdeki hamuru arındırabilirsiniz. Şimdi hamuru tezgaha alarak hamuru toparlıyorum. Daha sonra tekrar belirtmek istiyorum. İçerisinde yumurta olduğu için yapışkan bir yapıya sahip. Bu yüzden çok az bir miktarda undan yardım alarak hamuru parçalara ayırıyorum. Mandalina büyüklüğünde 11 adet beze hazırlıyorum. Bezelerin bütün boylarının aynı olmasına dikkat edelim. Bütün hepsini eşit boylarda hazırlayalım. Hamur kesme kartıyla kolaylıkla hamuru parçaladım ve şimdi yuvarlıyorum.
Geniş bir servis tabağının içerisine bir miktar un serpiyorum ve yuvarlamış olduğum bezeleri servis tabağına alarak üzerinde bir poşetle kapatarak yarım saat boyunca dinlendiriyorum. Üzerini mutlaka kapalı tutalım. Aksi halde kuruma olabilir. Buna dikkat edelim. Uygun bir kasenin içerisine 1 su bardağı mısır veya buğday nişastası, 1 su bardağı unu karıştırıyorum. Bezelerimizi bu karıştırdığımız unla açmamız gerekiyor. Yarım saat boyunca dinlenen bezelerden şimdi hazırlamış olduğum un karışımına batırarak bezeleri yuvarlıyorum. Bakın bu şekilde bezeleri çay tabağı büyüklüğünde açıyorum. 5 adet bezeyi çay tabağı büyüklüğünde elimde incelttim. Daha sonra merdane yardımıyla pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Hepsini tek tek açıyorum. Üzerine bol miktarda un ve nişasta karışımından sürüyorum ve üst üste yerleştiriyorum. 5 adet bezeyi bu şekilde hazırlıyorum. İsterseniz 6 adet de yapabilirsiniz. 11 adet bezeyi 2 seferde açtım. 6 adet ayrı, 5 adet de ayrı olacak şekilde üst üste yerleştirerek merdane yardımıyla kolaylıkla açıyorum. Tek tek açmanıza asla gerek kalmıyor. Aralarına bol miktarda sıvı yağ ve un serptiğimiz için asla yapışma da olmuyor. Şimdi sizlere ne kadar güzel açtığımı, asla yapışmadığını da göstermek istiyorum. 5 adet bezeyi aralarına bol miktarda un ve nişasta karışımı serptikten sonra üst üste yerleştirdim. Merdane yardımıyla açıyorum. Bu arada belirtmek istiyorum, her iki tarafını da çevirerek merdane yardımıyla açıyorum. Bakın bu şekilde asla yapışma olmuyor. Bir süre merdane ile açmaya devam ediyorum. Daha sonra oklavaya geçiyorum. İsterseniz tamamını merdane ile açarak da devam edebilirsiniz. Ben biraz da oklavayla inceltmek istedim. Şimdi bakın yapışmadığını göstermek istiyorum. Bakın asla yapışma olmadı. Tekrardan aralarına çok az miktarda un ve nişasta karışımı serpiyorum. Ve şimdi tekrardan açıyorum. 5 adet bezeyi aynı anda çok pratik bir yöntemle dakikalar içerisinde açtım. Asla tek tek açmanıza gerek kalmıyor. Bakın bu şekilde sizler de evinizde dakikalar içerisinde çok kolay bir şekilde su böreği hazırlayabilirsiniz. Tek tek açmanıza asla gerek kalmıyor. Bakın bu şekilde çok fazla inceltmiyorum. Çok da kalın olmayacak. Orta kalınlıkta bakın bu şekilde gösteriyorum. Yufkaları açtım, hazırladım.
Diğer kalan bezeleri de aynı yöntemle açıp hazırlıyorum. İsterseniz üst üste de bırakabilirsiniz. İsterseniz bir masanın üzerine tek tek de diğerlerini haşlarken diğer yufkaları da bekletebilirsiniz. Burada 150 gram eritilmiş tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ var. Her ikisini karıştırıyorum. Daha sonra uygun bir fırın tepsisinin içerisine ben bu şekilde yuvarlak bir tepsi kullandım. Tepsinin tabanını bol bir şekilde yağlayalım. Ardından açmış olduğum yufkalardan bir tanesini haşlamadan tepsinin tabanına yerleştiriyorum ve üzerine aynı şekilde fırça yardımıyla hazırlamış olduğum tereyağı ve sıvı yağ karışımından sürüyorum. Tepsinin en altına yerleştirdiğimiz yufkayı haşlamamıza gerek yok. Şimdi uygun bir tencereye 2-3 litre kadar bol bir miktarda, tencerenin yarısını geçecek miktarda su ekledim ve kaynattım. Kaynadıktan sonra bir dolu yemek kaşığı tuz ekliyorum. Burada tuz miktarı fazla görünebilir ama su miktarı da fazla olduğu için asla çok gelmeyecektir. Lütfen tuzu az eklemeyelim. Aksi halde su böreğimiz tuzsuz olabilir. Çeyrek çay bardağı sıvı yağ da ekliyorum ve kaynayan suyun içerisine açmış olduğum yufkalardan bir tanesini koyuyorum ve hemen bu şekilde bir kevgirle üzerine bastıralım ki her yeri ıslansın. Kuru yeri kalırsa yapışma olabilir. 40 saniye boyunca bu şekilde yufkayı haşlıyorum. Yufka yukarıya çıktığında hemen alıp buz gibi suyun içerisine atıyorum. Bu sayede asla yapışma olmayacaktır. Şimdi sizlere detaylı da göstermek istiyorum. Bakın yufkayı koyuyorum, hemen kevgirle bastırıyorum ve 40 saniye tutuyorum ve zaten 40 saniye boyunca yufka yukarı kalkıyor. Bakın bu şekilde kabardığında kevgirle alıp hemen soğuk suyun içerisine atıyorum. Burada belirtmek istiyorum, yufkalarınız çok ince olursa yapışma ve yırtılma olabilir. Bakın asla yapışma veya yırtılma olmadı. Buz gibi soğuk suyun içerisine alıyorum. Şimdi sizlere detaylı gösteriyorum. Bakın adeta tül gibi yufkam, asla yapışma veya yırtılma olmadı. Bu şekilde tezgaha koyup suyunu iyi bir şekilde elimle sızdırıyorum. Daha sonra kırışık bir form veriyorum. Buruşuk bir form verdikten sonra hazırlamış olduğum yağdan her katı bol bir şekilde yağlıyorum. Yufkaların katlarının arasını bol miktarda tereyağı ve sıvı yağ karışımından yağladım. 5 adet yufka olduktan sonra 5 kat hazırladıktan sonra içerisine peynir ekliyorum. İsterseniz maydanoz da koyabilirsiniz. İsterseniz kıymalı iç harç da hazırlayabilirsiniz. Ben bu şekilde peynir kullanıyorum. Sade peynir ekliyorum.
5 kat olduktan sonra peynir yerleştiriyorum. Daha sonra diğer 6 bezeyi de aynı şekilde her katı yağlayarak üst üste diziyorum. Bakın yufkayı haşladıktan sonra soğuk suyun içerisine atıyorum. Attıktan sonra suyunu da iyi bir şekilde elimle sızdırıyorum. Ve hemen tepsinin içerisine buruşuk bir şekilde yerleştiriyorum. Her katı yağlamayı lütfen unutmayalım. Su böreğimin katlarını tamamladım. En üst katın yufkasını da aynı şekilde haşlamıyorum. Ama isterseniz haşlayabilirsiniz ama sertleşecektir. Ben bu yüzden haşlamıyorum. Üst katı da aynı şekilde buruşuk şekil verdikten sonra bol miktarda yağ karışımından döküyorum. Fırça yardımıyla da kıyısına köşesine her yerine gelecek şekilde sürüyorum. 200 derecede önceden ısıtılmış fırında kontrollü bir şekilde pişiriyorum. İnanılmaz güzel bir su böreği oluyor. Tarifimi sizler de güvenle deneyebilirsiniz. İsterseniz yapın buzluğa atın. İsterseniz pişirmeden de buzluğa atabilirsiniz. İsterseniz piştikten sonra da atabilirsiniz. Su böreğin üstü kızarınca fırından alıyorum ve başka bir tepsiye ters çeviriyorum. Şimdi alt kısmını da aynı şekilde kızartıyorum. İsterseniz bu tepside de kalabilir ama ben hazırlamış olduğum tepsiye tekrardan çevirdim ve fırından aldıktan sonra üzerini temiz bir bezle kapatıp yumuşaması için 15 dakika boyunca dinlendirdim. Mutlaka üzerine fırından aldıktan sonra nemli bir bez örtelim ve yumuşamasını bekleyelim. Adeta pamuk gibi yumuşacık oluyor. Toplamda 45 dakikada fırında tuttum. Lütfen fırınınızın ısısına göre süre değişiklik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde pişirelim. Altını üstünü iyi bir şekilde kızartarak pişirdim ve su böreğim artık servise hazır. Dilimleyerek katlarının ne kadar güzel olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Bu tariften sonra asla su böreği almayacaksınız. Bunun garantisini verebilirim. Sizler de evinizde kolaylıkla su böreği hazırlayıp misafirlerinize veya ev halkına hazırlayıp afiyetle tüketebilirsiniz. Bakın kat kat yumuşacık, inanılmaz lezzetli bir su böreği oldu. Tarifime güveniyorum. Sizler de güvenle deneyebilirsiniz. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.